İstanbul Ambarlı Limanı'nda yük yüklenen konteyner gemisi yan yattı. Gemi personeli süratle tahliye edildi. Onu karaya çıktı. Beşi kendini denize attı. Kaza bir hafif yaralıyla atlatıldı. Limanda yan yatarak zemine oturan geminin batma nedeni konteynerların dengesiz yüklenmesi.
Oğlum battı lan, battı battı battı.
Dengesi bozulunca yavaş yavaş yan yattı. Mürettebat büyük panik yaşadı. Kargo gemisinin batma anı kameraya işte böyle yansıdı. Olay İstanbul Ambarlı Limanı'nda yaşandı. Amnah isimli 101 metre uzunluğunda 18 metre genişliğindeki kargo gemisi konteynerların yüklendiği sırada yan yatmaya başladı.
Oğlum battı lan, battı battı battı.
O anda mürettebatsa panikle kaçmaya, kendine güvenli bir yer bulmaya çalıştı. 10 personel tahliye edildi. Denize atlayan 5 kişi ise kendi imkanlarıyla kurtuldu. Bir kişi hafif şekilde yaralandı. Gemi kısa süre içinde tamamen yan yattı. Üzerindeki konteynerlarsa suya döküldü. Yakıt sızma ihtimaline karşı da tedbir alındı. Liman görevlilerince çevreye bir yüzer bariyer yerleştirildi. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada kazanın dengesiz yükleme sonucu yaşandığı belirtildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.